Kalispera, herkese merhabalar. Öncelikle belirteyim ki bu video biraz uzun olabilir. Benim gözümde Melerence bir yemek tarifi kanalı olmadığı için tariften ziyade bazı önemli tarihi bilgiler ve özellikler anlatmak istiyorum fava için. Zira Santorini Adası'nın bu meşhur tabağında gerçekten Yunan mutfağı için çok önemli olan bilgiler saklı. Hemen başlayalım. En önemli özellik, Türkiye'de genellikle kuru bakladan yapılır fava. Lakin Yunanistan'da kırık sarı bezelye ile yapılır. Şöyle gösterirsem paketimi. Zaten bu kırık sarı bezelyenin ismi de Yunanca'da gördüğünüz gibi favadır. Dolayısıyla bakla hemen hiçbir tavernada karşılaşabileceğiniz bir fava tarifinde yer almaz. Burada benim 250 gram favam var. Akşamdan ıslattım kolay pelteleşmesi ve pişmesi için. Bir orta boy soğan koyacağım 250 gram favaya. Onun dışında zeytinyağı, tuz ve karabiberim var. Üstünü süslemek için malzemeleri ayrıca söyleyeceğim. Ve bu paketin arkasında da bir tarif var. Onu da en son ilgilenenler için yine okuyacağım. Dolayısıyla mantığını daha iyi anlayabiliriz favanın. Şimdi tenceremizin başına geçeceğiz ilk iş. Favamı bir tencereye aldım. Üzerine de 2-3 parmak geçecek kadar sıcak su koydum. Hemen kaynamaya başlayınca köpük çıkarmaya başladı favam. Bunları almam gerekiyor burada. Bir süre köpük çıktıkça almaya devam edeceğiz ilk başında. Ardından artık soğanları ekleyebiliriz favamıza. Güzel bir tat alacaklar. Birlikte iyice haşlanacaklar. Yaklaşık 45-50 dakika sonra favam istediğim kıvama geldi. Pelte halini aldı. Şimdi blender'a alıp güzelce çektireceğiz baharatlarla beraber. Bol zeytinyağı, tuz ve karabiber ekleyeceğim. Favamı bir tabağa aldım. Klasik bir sunum yöntemi olarak kapari ve ince ince doğranmış kuru soğanla servis ettim. Bunun yanında taze soğan, kuru ya da taze domatesle de yine küçük küçük doğranarak sunum yapıldığını, servis edildiğini görebilirsiniz. Ekstradan üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ve ya tabağın kenarına bir dilim limon konur ya da direkt olarak üzerine limon sıkılarak yemeğe hazır hale getirilir fava. Ve Santorini'nin meşhur yöresel lezzeti Paradosiyaki Fava Santorinis hazır. Klasik bir ada yöntemiyle yapıldı bu tarif. Onun dışında farklı, bugün kullanılan, geliştirilen, yeni aromalar katılan güzel tarifler de var. Onları da daha sonraki videolarda yapabiliriz. Onun dışında en başta kullandığım o fava paketindeki Yunanistan'dan aldığım kırık bezelye paketinin arkasındaki tarifi de okumak istiyorum. Hem biraz Yunanca okumuş oluruz, o şekilde kapatırız videoyu. Hem de farklı bir tarif görmüş oluruz birlikte. Şimdi efendim ben çok keyifli okuyorum bu tarz yöresel, yerel şeyleri. Bir paketin üstünde olan tarif kısacası bana heyecan veriyor. Eğer siz de benim gibiyseniz birlikte okuyalım, öğrenelim.
Burada malzemeler var. Fava salatası olarak vermiş. 1 kilo favaya 2-3 soğan demiş. Λάδι, yağ, ξύδι, bizden farklı olarak sirke, αλάτι, tuz, πιπέρι, biber. Malzemeler bunlar. Bakalım ne diyor tarifte. Βράζετε τη φάβα για 10 λεπτά και την αφήνετε στη κατσαρόλα στο νερό που έβρασε για τουλάχιστον μισή ώρα. Yani favayı bir 10 dakika kaynatın diyor. Sonra o kaynadığı suyunun içinde bir yarım saat bırakın, dinlendirin diyor. Enteresan bir yöntem. Κατόπιν την στραγγίζετε στη συνέχεια. Βάζετε καυτό νερό τόσο όσο να σκεπάζεται η φάβα. Ardından favanın üzerini örtecek kadar kaynar su ekleyin diyor. Ρίχνετε αλάτι, πιπέρι και βράζετε τη φάβα για 40-45 λεπτά περίπου. Tuz ve biber atın. 40-45 dakika kadar haşlayın diyor ve blenderdan geçirin diyor. Burada şunu da söyleyeyim. Burada blender yazmış, hani kelime olarak Yunanca'da da var. Fakat yerel dilde buna multi derler. Multiden geçirin derler. Sanırım çok eskiden çıkmış ve ilk blender markalarından biri Multi. Bu şekilde hani ismi kalmış marka olarak. Ardından τέλος, προσθέτετε φρέσκο ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι, λάδι και ξύδι. En sonunda diyor taze ince kesilmiş soğan, taze soğan, yeşil soğan yani, yağ ve sirke ekleyerek sunum yapabilirsiniz demiş. Dediğim gibi bu da farklı bir tarif olsun. Santorini'de malum yani bu arkeolojik çalışmalarda falan Santorini'nin meşhur o toprağında, doğasında yetişen favanın izlerini falan bulmuşlar. Yani ciddi manada ada için çok önemli bir ürün. Ve orada eski bu babaanneler, onların tariflerinde falan, malum zaten blender falan olmadığı için iyi kalite bir fava diyorlar. Güzel kaynatıldığı zaman, pişirildiği zaman zaten yenilecek güzel bir böyle pek bir kıvama gelir ve zaten hani blender falan ihtiyaç duymazsınız. Dolayısıyla çok geleneksel bir babaanne tarifi olursa soğanları incecik kıyarsınız direkt yiyeceğiniz için. O şekilde favaya eklersiniz ve herhangi bir blender işlemi uygulamadan yersiniz. Paketimi koydum, bilgilerimi verdim. Dediğim gibi bir gün Santorini'ye giderseniz muhakkak bir fava tatmanızı öneririm. Hatta oradan ürün almanızı da öneririm. Şimdiden afiyet olsun herkese. Umarım hoşunuza gitmiştir. Καλή σας όρεξη.